Bu olayın böyle şekillenmesinde
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte deney yapacağız. Bunu işte işini göstereyim.
Yapıyorum, serbest
Şöyle bir tane şey hazırladım. Şimdi bu şişeye suyu koyacağız. İşte su şişeyle yok da anteden aldık. Antende vardı. Koyduk. Arkadaşlar. Ama bayağı siyah oldu. Bakın istersen. Anne sen göstersene. Kamerayı oraya. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar ekmeklerimizi içine koymuyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi yani kokusu düzeldi.
Çünkü Eslem var arada. Yani Eslem babasına çok
Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Krem tıraştan şeyler döküldüm.
çok özlüyordu babasını.
Annem iyi karar vermiş. Tepsiyi koymuş da. İyi karar vermiş. Biraz da şimdi şey koyacağız.
Böyle olmasındansa tabii boşansınlar ama hep bir şekilde toparlanmalarını
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içindeki kaşığı alıyoruz. Bunu şöyle karıştırıyoruz. Annem ben mutfaktan malzeme isteyeceğim. Tamam. Bak, biraz da bu işe tuz koyabilir misiniz? Arkadaşlar biz bu işe tuz koyduk. Şimdi de da koyacağız.
Hayır. Yani nerede yaşanıyor bu olay? Sizin evin orada mı yaşanıyor?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle su var, döküldü biraz.
Akşamında yasak Yasak başlamadan
Koyalım. Yeter. Sen orada dur, malzeme istersen getirsin annem.
Alkol aldığını
Arkadaşlar karıştırıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bunun içine hepsi döküyoruz.
Bu durumda görünce hani ben
Arkadaşlar manzara çöplük gibi olacak. Ama arkadaşlar manzara çok güzel olmaya başladı. Değil mi annem? Ana bu deney kesinlikle oldu annem bak. Her deney saçma sapan oluyordu. Benim bu deney daha düz oldu değil mi? Arkadaşlar her deneyim benim saçma oluyordu. Bu deneyim çok güzel oldu. Daha dökmeyelim. Sonra şöyle.
Şey değil. Durağı yok. O yüzden
Arkadaşlar şöyle biraz da işte.
mükemmel.
Şöyle. Yes. Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi
Arasında da görüyorum. Ona da çok sinir oluyorum. Mesela
Allah
Allah Allah.
Bunu bir de güç gösterisi
Taştı. Taştı arkadaşlar. Şöyle koyalım, dökelim, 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 dökelim. Ve karıştıralım. Onu tepsi ama çok da olmaya başladı.
Aynı iddiayı uygun bulmak
Anne dete arkadaşlar manzarayı göster. Arkadaşlar puding gibi döksek. Ama bakın çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar bu arada YouTube'dan bir şey geldi. İşte Minecraft bir şey. İşte arkadaşlar bu deneyimiz bu kadar olmadı arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar biz annemle ya çempiren kurmuştuk manzara dönecek diye. Arkadaşlar şeker var şurada. Annem ıslak mendil getir. Bitir annem. Arkadaşlar elim pislendi ya. Şöyle. Senden biraz daha malzeme istiyorum ama
Bunu artık su koyarsa bu taşıyacak artık. Türkay Ali.
taşmaz. O zaman şimdi şöyle içindeki anne bak deney yapıyorum sonuçta. Su değil annem, su yok içinde. İçinde su yok.
Ya benim asıl üzüldüğüm şey yani bu şekilde sosyal medyada
Allah'ım pislikler var. Lan yine elim soldum.
yani yargılan.
Arkadaşlar şimdi bunu karıştıracağız. Arkadaşlar bu süs olsun. Değil mi anne? Bu bence süs olsun. Olur mu?
İşte herkes
Olur mu annem? Bu fal süs olsun. Olur mu?
Olur.
Bir de bu dondururuz muslukta. Şöyle yan koyarız. Daha güzel olur.
Ben yarın bir gün hayatıma devam edebilirim
Arkadaşlar. Şimdi annem şunu göstersin bir.
bilmiyorum ama bulabiliyorlar yani. Korkmuyorlar. Kesinlikle. Yani şans eseri bence tamamen.
Arkadaşlar koku. Arkadaşlar bir şey değil mi? Puding gibi koktu biraz. Anne sen de koksana. Puding gibi koktu. Hı? Biraz puding gibi koktu. Arkadaşlar şimdi şurada pislikler kalmış biraz. Şunları şöyle alalım yani. Pislikler kalmış. Pislikler var yani. Onlar.
Bittiyse bunu
Arkadaşlar bitti. Şimdi size manzarayı göstereceğiz. Arkadaşlar bunun işi biz çıkmamış lazım değil mi? Anne çok pis oldu. Şöyle.
Türkay.
Tam tam tam. Arkadaşlar şimdi size göstereceğiz.
Neyi göstereceğiz?
Anne içini. Arkadaşlar.
Ben arkadaşlar gördünüz mü? Bu deney kesinlikle başarılı oldu ama arkadaşlar benim evde yaptığım her deney böyle güzel görüntü olmuyor. Bu sefer oldu. Ben sana demiştim güzel olacak diye. Arkadaşlar bay bay. Öpüyorum sizi.
Tut.
Bay bay.